Nigar'ın Dünyası'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha öncesinde teker teker kare ve e, yarım motiflerini paylaştığım ayçiçeği modeli dediğimiz motifle yaptığımız ünlü bir markanın challenge ile karşınızdayım. E, bunun için on tane tam kare motife, beş tane de yarım motife ihtiyacımız var. Ee, çok güzel, iki yüz elli lira sanırım bunun <laughs> değeri ama biz çok ucuza mal ettik. Evdeki iplerle yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden e, malzemelere ve yapılışına geçelim. Şimdi gelelim iki motifi nasıl birleştireceğiz? Buna e, iki motifi birleştirirken önceki gösterdiğim metotları aslında aynı. Örerken birleştirme yapıyoruz bununla, iğne ile değil. Ee, örerken ne yapıyoruz? Üç kenarını mesela sadece bir kenarından birleştireceksek üç kenarını örüyoruz. Sonuncu kenarı isterseniz tabii böyle de olur. Yani illa sonda birleştirmenize gerek yok. İsterseniz iki kenar yaparsınız. Orada birleştirirsiniz. Yani size kalmış. Ben ama hep sonuncu kenarla yaparım genelde. Ee, sonuncu kenarı tam köşesine geldiğimde köşeyi yaparken bu karşı tarafla birleştirerek devam ediyorum. Şimdi onu göstereceğim. Sonuncu kenarı yaptım. Şöyle bir zincir çektim. Daha sonrasında diğer örneğimin sırtları birbirine gelecek şekilde, bakın burası da ön, burası da ön böyle. Ya da şöyle tuttuğunuzda ikisi de düz tarafı, ön tarafı bize bakacak şekilde şöyle birleştirip şöyle kaldırıyoruz. Böyle yaptığımızda bir zincir çekiyorum. Sonra arka taraftan bu bir zinciri alıp geçiriyorum. Geçirdikten sonra buraya bir, iki zincir ya da bir zincir, artık sizin boşluğunuz nasıl oluşturacaksınız. Çekip yine başını iki kere dolayıp, bu köşeydi. Köşeye üçlü trabzanlar yapıyorduk bu modelde. iki, üç defa da çekip birleştiriyorum. Böylece burayı ne yaptık? Çattık. <laughs> Eskiler öyle der, çatmak. Bir, iki kere doladım. Yine burada üç defa da çekiyorum. Üçlü trabzanlarımı oluşturuyorum. üç tane. Hemen bunu oluşturdum. Şimdi bunu yaptım. Bakın hiç zincir çekmedim. Şöyle bırakıyorum. Bunun sonraki aralığı, şurada beşlilerimiz vardı bizim. Bu beşlinin, yani ikisinin arası tam şurası. Bu aradan şuradan giriyorum. Bundan Buradan geçirdim. Bir tane zincir çektim. Yine başını dolayıp buradaki ortamızı ne yapıyorduk? beş tane ikili trabzanımı yapıyorum burada. beş tane ikili trabzanımı aldım. Yine böyle çektim hiç zincir çekmeden. Yine benim bir sonraki aram şurası. Bu aradan giriyorum yine. İkisinin ortasından ilmeğimi çekiştiriyorum. Ve yine bir zincir çekiyorum. Bu sefer nereye geldik? Köşemize geldik. Köşede yine neydi? Başını iki kere dolayıp şu ipleri de saklayarak burada üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu yaptım. Bir zincir çektim bu sefer. Böyle uzattım. Köşeden tam buradan geçirdim. Bir, iki zincir daha çekiyorum. Ve burada benim ilk başladığım yerin tam tepesinden ilmek çıkartıyorum ve ilmek kaydırma yapıyordum. Sonunda bunu yapıyordum. Böyle de yapabilirsiniz. Tek zincir de çekebilirsiniz. Hani şu iki zincir biraz büyük gelirse onu da yapabilirsiniz. Size kalmış. Bir tane de sıkılıyorum ve bitiriyorum. Böylece ikisini birbirine birleştirmiş olduk. Dediğim gibi iğneyle de yapabilirsiniz. Şunları el ütüsü yaparak şöyle düzeltin. Başta çok iri durabilir. Sonrasında burası kaybolacak diğerlerini de birleştirdiğimizde. Bu şekilde birleştirmelerimizi yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir bu çalışmayı da. Ee, şimdi öbür parçaları birleştirelim. Şimdi gelelim yarım motif birleştirmeye. Yarım motif birleştirirken de motifimizin yarısını yaptık. Tam köşe kısmında buraya üç tane daha üçlü trabzan yapacaktık. iki de zincir çektim. Hatta onu bir taneye düşürelim. Ee, buraya geldiğimizde şimdi şu kısma birleştireceğim. Onu da şöyle şu, şu şekilde olacak. Burayı örüyorum. Burayı birleştirerek öreceğim. Nasıl yapacağımızdan bahsedelim. Yine bu ucu alıyorum bu tarafa. Sırt sırta baktırıyorum. Şuradan girip ilmeğimi alıyorum. Yuvadan geçirdim. Bir tane zincir çektim. Başını iki kere doluyorum. Buradaki aynı yuvamıza üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Kaç tane? Üç tane. Ve buralar aynı artık.
üç tane trabzanımı yaptım. Hiç zincir çekmeden şöyle bırakıyorum. Şimdi buradaki bir sonraki boşluğum bakın şu yaprağımın şurasında. Şuradan giriyorum. Buradan da girdim. Buradan çektim. Bir tane zincir çekiyorum ve başını doluyorum. Burada ne vardı? beş tane ikili trabzanımız vardı. Şimdi onları yapıyorum buraya. İkili trabzanlarım. beş tane. Beşinciyi de yaptım. İlmek kaçırıyorum. Şöyle bırakıyorum. Yine bir sonraki yaprağımın ucundaki şu arada, şuradaki aradan yine girdim. Buradan bir zincir çektim. Şimdi nereye geldik? Son köşe. Bakın şurada ayırdığımız bölüm vardı. Şuraya yapacağız. İki kere başını doluyorum. İpimizi de saklayarak. Buraya üçlü trabzanlarımı yine yapıyorum. Köşenin yarısını yapacağız. İki kere başını doladım. Yine iki kere başını doluyorum. Ve sonuncusunu yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Buradaki boşluktan, köşeden tam buradan girdim. Buraya da yine bir zincirle, isterseniz iki zincir de yapabilirsiniz. Şöyle iki zincir. Daha sonra koparacağız çünkü. Ve buradan kesip birleştiriyorum. Böylece köşeyi oluşturmuş olduk. Bakın böyle. Örnek bittikten sonra buradan sık iğne geçeceğimiz için orası tam birleşecek. Daha güzel duracaktır. Köşe birleştirmemiz de bu şekilde oldu. Evet, şimdi e, bandımızın, saç bandımızın şekli nasıl olacak birleştirme, onu anlatacağım. Zaten birleştirmeleri anlattım. Bunu nasıl yapacağız? Şeklimiz üçgen formunda olacağı için şu şekilde yapıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tam var. Hemen bir tarafı sabit yapıp üç tam, sonra iki tam, sonra bir tam olarak birleştiriyoruz. Şu üstte de yarımlarımızı monte yapacağız. Birleştirmeyi gösterdim. Aynı şekilde bunları teker teker buraya, buraya, işte bunları buralara teker teker birleştirerek üçgen formumuzu elde edeceğiz. Yani bu şekilde birleştirme yapacağız. Ondan sonra geleceğim, etrafını çevirmeyi göstereceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde saç bandımızı birbirine birleştirdik. Şimdi sık iğnesini geçeceğiz. Şuraları sık iğne gidince içine yerleştireceğim için temizleme yapmadım. Şu uçtan başlayacağım. Hareketli düğümümü yapıyorum. Bu uçtan başlıyorum. Şöyle herhangi bir yerinden geçirebilirsiniz. Şimdi köşeyi şöyle dönelim. Trabzanların olduğu yerlere ikişer ya da üçer tane istediğiniz gibi, çok uzunsa eliniz bolsa üç tane de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bakın burası da trabzan. Öbür tarafa geçiyorum. İkişer ya da üçer tane sık iğne geçiyoruz. Buraya geldiğimde bakın burada her bir yuvaya birer tane sık iğne yapacağım. Böyle devam edeceğim. Normal sık iğne, sık iğne işlemimizi yapıyoruz. Evet, buradan başladık. Bu sonuna kadar geldim. Şimdi burada bağlama yerini yapacağız. üç tane sık iğne yaptım. Şu tepe noktasına yine bir sık iğne yapıyorum. E, bu uzun kordonunu yapmak için de zincir çekeceğiz. Kaç tane? elli tane zincir çekiyorum. elli tane böyle gevşek gevşek çok sıkmadan zincir çekeceğim. elli zincirimi çektim. Şimdi buradan tutuyorum ellinciyi. iki tane daha çekiyorum. bir, iki. Daha sonrasında başını doluyorum. Tuttuğum ellinciden ilmek çıkarıyorum ve çakma sık iğne yapacağım. Yani ilmek çıkartıp üçünü birden toplayacağım. Yine başını doluyorum. Bir sonrakine bu sefer yine ilmek çıkartıp üçünü birden topluyorum. elli tane zincirlerin üstüne, yani zincirler bitene kadar elli tane çakma sık iğne yapacağım. Kordon kısmı da bu şekilde olacak. Daha sonra buraya geldiğimde burayı bitirip zinciri bitirip şu kısma geldiğimizde buradan yine bu sefer her yuvaya, bakın burada yuvalar var. Her yuvaya bir sık iğne olmak üzere bütün kenarları dolaşacağım. Bu köşeye üç tane yapacağım. Yine buradan dolanıp geleceğim. Aynı işlemi bu uçta da yine elli zincir çekeceğim ve üstüne yine çakma sık iğneler yapacağım. Buraya birleştireceğim ve bitecek. O araları göstermiyorum. En son halini şimdi bitirip geliyorum.
Evet, saç bandımızın bitmiş hali bu şekilde oldu. Birebir aynısını çalıştı. Gördüğünüz gibi gayet başarılı oldu. Yazında güzel, kullanım güzel olacağını düşünüyorum. Diğer rengi de güzeldi ama bu renk daha hoş oldu sanki. Diğer renklerini ya da farklı renkleri yaparsanız Instagram'dan yine Nigar'ın Dünyası etiketleyerek paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Nigar'ın Dünyası'nda görüşmek üzere.